Kimin lan bu şakası sigara mı içiyorsun? Benim babam ben sigara içiyorum. He? Ya baba, sen içki mi içiyorsun oğlum ne bu? Aynen ben? ben içtim ya siz yokken takılıyorum öyle arada. Aha kim bu kadın dolapta böyle ne yapıyorsun kızım sen Üç burada? 3 fiyat değişir ama. He siz yokken eskort çağırdım da aniden geldiniz ya dolaba sıkıştırdım ben de baba. ne diyorsun oğlum sen ben bu dürüstlüğe hazır değilim. Yok <laughs> bu yapmaz kesin ben ya, Kesin abi. öyle. Sen az senin en yakın arkadaşın. Çağır onu buraya. Ben, ya? ben Ben Evladım her sağlıklı aile gibi biz de çocuğumuzun yediği boklardan dolayı en yakın Arkadaşını suçlamamız lazım. Haklısınız Talha Bey amca. Al sen şunu şimdi. i̇çmedim ama Bu ne iğrenç. Al bakayım sen iç şunu. <laughs> Kızım sen de otur kucağına. Aha. kucak ekstraya girer ama. Bir daha Aykut'la görüşmeyeceksin. Bizim ailemizde böyle pislikler yok. Haklılıkta payınız var Talha Bey. Ya Kesinlikle. yazık ki. çocuğa hiç alakası yok. Karın para büyüklerim var burada. Böyle bir şey diyecek ya. Yani. içip bir gelmiş. içi biçip gelmiş. Pop bir de Aykut'la arkadaşlık yaptığını görüyor. Ve karşıda çok mağlubum. Çünkü kimse evlanın